Merhaba arkadaşlar, Zeyno'nun Ev Yemekleri kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere dışı poğaça, içi pizza malzemesi olan e, nefis bir hamur işi tarifim var. İsterseniz hep birlikte nasıl yapmışım görelim. İlk olarak derin kabıma iki su bardağı ılık sütümü alıyorum. İçerisine bir paket kuru mayamı ilave ediyorum. bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve bir spatula yardımıyla şeker, tuz ve maya eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Yine karıştırmaya devam ediyorum ve maya biraz aktif olana kadar bekliyorum arkadaşlar. Ardından beş su bardağı unumu kontrollü bir şekilde hamuruma yediriyorum ve spatula yardımıyla karıştırıyorum. Şimdi yoğurma işlemini tezgah üzerinde devam ediyorum. Hamurumuzu homojen bir kıvam alana kadar iyice yoğuruyorum. Ne kadar yoğurursak o kadar çok verim alırız. Evet, hamurum hazır. Şimdi hamurumu yine aynı kap içerisine koyarak mayalanana kadar yaklaşık kırk beş dakika, bir saat kadar ılık bir ortamda dinlendiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum iyice kabardı. Neredeyse kaptan taşacak hale gelmiş. Çok kıvamlı, çok güzel bir hamur oldu. Görüyorsunuz. Ne cıvık ne de çok sert. Güzel, ele yapışmayan yumuşak bir hamur oldu. Şimdi hamurumu iyice toparlıyorum ve hamurumdan el yordamıyla, yani mandalina büyüklüğünde bezeler koparıp yuvarlayıp kenara bırakıyorum. Evet, hamurlarımın hepsini beze haline getirdim. Şimdi iç malzemesini koymak için hamurumu tezgah üzerinde bir çay tabağı büyüklüğünde açıyorum.
Üzerine bir tatlı kaşığı kadar ketçap ilave ediyorum ve ketçabı hamura yediriyorum. Daha sonra bir miktar kaşar. Daha önceden doğramış olduğum iki adet, iki, üç, dört <laughs> adet e, sucuk, domates ve yeşil biber ilave ediyorum ve sıkıca bastırıyorum. Ve daha sonra içe doğru şekilde gördüğünüz gibi iyice kıvırıyorum ki e, kaşarlar dışarı doğru taşma yapmasın. Hem görsel olarak güzel olsun hem de malzemelerimiz içerisinde kalsın. Dışarıya taşıp görüntü bozukluğu olmasın diye. Bütün hamurumu bu şekilde hazırladım. Gayet şekli şahane oldu bence. Eminim siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı süreceğim. Ve yüz seksen derece ısınmış fırında poğaçalarım nar gibi kızarıncaya kadar pişecekler arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. Gayet güzel kabarmışlar. Gayet güzel kızarmışlar. Kesinlikle taşma, akma olmamış. Bu şekilde yaparsanız siz de çok memnun kalırsınız. Şimdiden deneyecek arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Lütfen bu videomu izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve altına yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Son olarak da içini gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içi de gayet güzel pişmiş. Kaşarlar çok güzel erimiş. Çok güzel bir lezzet oluyor. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun. Hoşça kalın.